Geçmiş olsun diyelim. Talihsiz bir olay yaşadınız. Bir şey söylemek ister misiniz? Evrim Hanım da bugün sette olduğunuzu söyledi ama bir şey söylemek ister misiniz? Kitap lansmanına gittiniz. Evrim Hanım da sette oldunuz. Geçmiş olsun diyelim. Talihsiz bir olay yaşadınız. Bir şey söylemek ister misiniz? Evrim Hanım da bugün sette olduğunuzu söyledi ama bir şey söylemek ister misiniz? Kitap lansmanına gittiniz. Evrim Hanım da sette oldunuz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Sıla Türkoğlu oyuncu arkadaşları Emrah Altıntoprak ile ve diğer oyuncularımızla oyun oynarken çekilen ve muhabirleri sorularını cevapsız koydu Sıla'mız. Tabii ki bu birçok haksızlığa uğradığı için ve yanlış anlaşılmalar olmasın diye soruları cevapsız bıraktı. Tabii ki bu onun hakkı. Tabii ki bu onun kendi isteği olan bir şey. Kızımız yine güzelliğiyle geceye damgası.